Evet değerli çocuklar ve bilim severler, Dnzhoca YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ikinci üniteye geçiş yapıyoruz. Ünitemizin ismi Kuvveti Tanıyalım. Ve ilk konumuz, bugünkü konumuz kuvvet ve kuvvetin ölçülmesi çocuklar. Şimdi size harika bir sorum var. Hiç süper kahraman gibi güçlü olmak istediniz mi? Düşünsenize, bir vuruşta kapıyı açmak, sadece bir parmak hareketiyle masayı itmek. Oo. Ama durun durun, hepimiz Süpermen olamayız tabii. Ama aslında hepimiz kuvveti kullanıyoruz. Nasıl mı? Şimdi size bir sır vereceğim. Elinizi bile kaldırdığınızda kuvvet uyguluyorsunuz. Mesela yerden koca bir futbol topunu alıp havaya fırlatmak. İşte kuvvet burada iş başında veya tam topa vuracaksın ama birden arkadaşın kolunu tutup seni durduruyor. Ne oldu? Yine kuvvet uyguladı. Ama arkadaşın Süpermen değil tabii, değil mi? Bugün kuvvetin süper kahramanı olmaya hazır mısınız? Merak etmeyin, size sadece kuvvetin ne olduğunu anlatacağım. Uçmayı falan öğretmeyeceğim. Keşke elimde sihirli değnek olsa da uçabilsek ama neyse, bunu öğrensek de yeter. Hadi başlayalım. Hepimiz günlük hayatımızda kuvveti sürekli kullanırız ama tam olarak da kuvvet ne demek? Burada bunu öğreneceğiz. Şöyle düşünün, duran bir futbol topuna vurduğunuzda topun hareket ettiğini görürsünüz ya da bir arabayı yokuş aşağı itmek için kuvvet uygularsın ve araba hızlanır. İşte bu tür etkiler kuvvetin iş başında olduğunu gösterir. Kuvvet duran bir cismi hareket ettiren, hareket eden bir cismi hızlandıran, yavaşlatan, durduran veya hareketin yönünü değiştiren bir etkidir. Yani kuvvet ne yapabilir? Duran bir cismi hareket ettirebilir, hareket eden bir cismi hızlandırabilir, yavaşlatabilir, durdurabilir veya hareketin yönünü değiştirebilir arkadaşlar. Kuvvet ayrıca bir cismin şeklinin değişmesine de neden olabilir. Örneğin bir süngeri sıktığında şekli değişir değil mi? Bu da bir kuvvetin etkisidir. Peki şunu hiç merak ettiniz mi? Şimdi ben bu süngeri sıkıyorum ama ne kadar kuvvet uyguluyorum veya ben bu topa vurdum, efsane gol attım, top fişek gibi gitti ama ben ne kadar büyüklükte bir kuvvet uyguladım bu topa diye merak ediyorsanız işte burada bunu öğreneceğiz. Kuvvetin büyüklüğünü ölçmek için ise dinamometre adı verilen bir alet kullanırız arkadaşlar. Bu alet şekilde gördüğünüz gibidir. Ve biz dinamometre sonucu ölçtüğümüz kuvvet için Newton birimini kullanırız ve kısaltma olarak da N harfi ile gösterilir. Büyük N harfi ile gösterilir. Eğer sen bir yere kuvvet uyguladın ve bunu ifade etmek için dinamometre kullandın ve ölçtüğün kuvvet on çıktıysa buna on Newton değerinde kuvvet uyguladın deriz veya on N harfiyle gösteririz. Bu elli Newton, yüz Newton da olabilir. Uyguladığınız kuvvetin büyüklüğüne göre değişir. Peki bu kuvvet nasıl ölçülür? Gelin bir bakalım. Dinamometre içerisinde bir yay bulunan ve kuvvetin etkisiyle bu yayı geren bir alettir arkadaşlar. Yay ne kadar gerilirse o kadar büyük bir kuvvet uygulanmış demektir. Mesela uygulama yapalım şimdi. Elimde bir dinamometre var ve Ben bu dinamometre ile kalemliğime kuvvet uygulayıp bunu çekeceğim. Ne kadar kuvvet uygulamış olacağım görelim. İlk aşamada az bir kuvvet uyguluyorum ve beş Newton ile bunu çekiyorum, görüyorsunuz. Daha sonra on Newton ile çekiyorum bunu ve en son olarak on beş Newton ile çekiyorum. Kuvvetimin değeri arttıkça dinamometre içerisindeki yayın uzama miktarı da artıyor ve dinamometrenin gösterdiği değer de artıyor değerli çocuklar. Ben burada kendi kuvvetimi dinamometre ile ölçtüm. Tamam. Peki şimdi de şöyle bir şey yapalım. Elimize iki tane su şişesi aldık ve bunları teker teker dinamometreyi dik tutarak ölçeceğiz. Yere ne kadar kuvvet uyguladığına bakacağız. Sonuçta bunu şöyle düşünün değerli çocuklar. Su şişesini bir yere koyduğumuzda aşağı doğru dik bir kuvvet uygular. Bunu daha net görebilmek için şunu yapabilirsiniz. Elimizde bir sünger olsun. Bu süngere bir su dolu şişe koyduğumuzda batma miktarını görüyorsunuz. İkinci şişeyi üzerine koyduğumuzda batma miktarını yine görüyorsunuz, arttı. Yani uygulanan kuvvetin arttığını görebiliyoruz. Peki bu kuvvetler ne kadar? Bunu öğrenmek için dinamometre kullanalım şimdi de. İlk önce dinamometrenin ucuna birinci şişemizi astık ve ne oldu arkadaşlar? Dinamometrenin gösterdiği değer elli Newton oldu. Şekilde gördüğümüz gibi. İkinci su şişesini asınca ne oldu? Dinamometrenin gösterdiği değer yüz Newton oldu ve kuvvet arttıkça dinamometre içerisindeki yayın da uzama miktarı arttı. Peki her dinamometre ile her kuvvet değeri ölçülebilir mi? Bunu inceleyelim bir de. Her dinamometrenin ölçüm hassasiyeti ve ölçebileceği kuvvet aralığı aynı değildir. Bu durumun sebebi dinamometrelerde kullanılan yayların esnekliklerinin farklı olmasıdır. Esneklik dediğimiz şey yayların kesit alanı, yani yayın kalınlığına ve cinsine göre değişebilir arkadaşlar. Dinamometredeki yayın kesit alanı kalınlığı arttıkça dinamometrenin ölçebileceği kuvvet değeri de artar. Yani yay o kadar sağlam olur ve kuvvet değerimiz de artar diyebiliriz. Ayrıca dinamometreler içerisinde bulunan yayların kalınlığına veya cinsine göre ölçüm yapılabilir. Her dinamometre üzerinde en fazla ne kadar kuvvet ölçebileceğine dair bilgi mutlaka bulunur. Bu dinamometrenin ölçüm kapasitesi olarak bilinir. Genellikle dinamometrenin üzerinde Newton cinsinden yazılır ve bu sayı o dinamometrenin ölçebileceği en yüksek kuvvet değerini gösterir. Mesela ekranda üç tane dinamometre bulunsun. Bu aletler içerisinde aynı cins maddeden yapılmış yaylar olduğu bilinsin. Birinci dinamometre üzerinde on Newton, ikinci dinamometre üzerinde elli Newton, üçüncü dinamometre üzerinde yüz Newton yazıyorsa. Bu yazılan değerler dinamometrelerin ölçebileceği maksimum kuvvettir çocuklar.
Birinci dinamometre en fazla on Newton değerinde kuvvet ölçebilir. Eğer on beş Newton ölçülmeye çalışılırsa dinamometre içerisindeki yay bozulur, esnekliğini kaybedebilir. Bu şekilde de dinamometre bozulmuş olur. İkinci dinamometre en fazla elli Newton ölçebilir. Bununla elli Newton üzerinde bir ölçüm yapılmaya çalışılırsa içerisindeki yayın esnekliği bozulabilir. Üçüncü dinamometre en fazla yüz Newton kuvvet ölçebilir. yüz Newton'dan fazla değerde bir kuvvet ölçümü yapılırsa içerisindeki yayın esnekliği bozulabilir çocuklar. Peki bu üç dinamometrenin içerisinde bulunan yayların kesit alanlarını, yani kalınlıklarını büyükten küçüğe nasıl sıralayabiliriz? Tabii ki de üçüncü dinamometre en kalın yaya sahiptir ve en yüksek değerde ölçüm yapabilir. Daha sonra ikinci dinamometrede bulunan yayın kalınlığı gelir ve daha sonra birinci dinamometredeki yayın kalınlığı gelir. En kalın yaya sahip dinamometre üçüncü dinamometredir. Kesit alanı en büyük dinamometre üçüncü dinamometredir diyebiliriz. En ince yaya sahip dinamometre ise birinci dinamometredir diyebiliriz. Peki bu üç dinamometreden en hassas ölçüm yapabilen dinamometre hangisidir? Tabii ki de birinci dinamometredir. Çünkü içerisinde en ince yay bulunur. Küçük kuvvet değerlerini ölçebilir. Sonuç olarak şunu diyebiliriz. İçerisinde kalın yay bulunan dinamometreler yüksek kuvvet değerlerini ölçer. İçerisinde ince yay bulunan dinamometreler küçük kuvvet değerlerini ölçer diyebiliriz. Peki bu üç dinamometreden hangileri otuz Newton değerindeki kuvveti ölçebilir? Dinamometrelere baktığımızda birinci dinamometre en fazla on Newton'luk ölçüm yapabiliyordu. otuz Newton'luk kuvveti ölçemez. Ölçmeye kalkarsak içerisindeki yayın esnekliği bozulabilir, dinamometre bozulabilir. Ama ikinci ve üçüncü dinamometreler otuz Newton'luk kuvveti rahatça ölçebilir. Çünkü ikinci dinamometre en fazla elli Newton, üçüncü dinamometre en fazla yüz Newton'luk kuvveti ölçebiliyordu. Bir diğer sorumuz da şu olsun. Hangi dinamometreler doksan Newton'luk kuvveti ölçerse içerisindeki yayın esneklik özelliği bozulur? Tabii ki de birinci ve ikinci dinamometreler. Çünkü birinci dinamometre en fazla on Newton, ikinci dinamometre en fazla elli Newton değeri ölçebiliyordu arkadaşlar. Aynı zamanda dinamometrenin ölçebileceği maksimum değer içerisinde bulunan yayın yapıldığı maddeyle ilgilidir. Örneğin içerisinde bakır bir tel kullanılan bir dinamometre ve içerisinde demir bir tel kullanılan ve yay kalınlıkları yani kesit alanları birbirine eşit olan dinamometrelerin uzama miktarları farklı olur. Veya bu durumu şöyle açıklayabiliriz. Dinamometrede kullanılan yaylar farklı maddelerden yapılabilir ve bu yayların malzemesi yayların nasıl uzayacağını etkileyebilir. Aynı kalınlıkta yani eşit kesit alanına sahip olan yaylar bile eğer farklı maddelerden yapılmışsa farklı miktarda uzama gösterir. Bu durum yayların esneklik özelliklerinin farklı olmasından kaynaklanır. Örneğin çelik yay ile bakır yay aynı kalınlıkta olabilir. Fakat çelik daha sert ve daha az esnek olduğundan iki yaya da aynı kuvvet uygulandığında, örneğin on Newton kuvvet uygulandığında çelik yay bakır yaya göre daha az uzar.
Aynı kesit alanına sahip olsa da plastik bir yay daha esnek yapısından dolayı hem çelikten hem de bakırdan daha fazla uzar değerli çocuklar. Bu yayların hepsi aynı kalınlıkta olabilir ama yapıldıkları malzemenin cinsi onları farklı kılar diyebiliriz. Farklı maddeler aynı kuvvet uygulandığında farklı uzama miktarları gösterir. Şimdi de geldik dinamometreler ile ilgili başka bir bilgiye. Burada da dikkatli bir şekilde dinleyelim. Dinamometrelerde yay ile birlikte gösterge ya da eşit bölmelerden oluşan ölçüm çubuğu vardır. Göstergenin her bir bölmesi belirli bir kuvvet değerine karşılık gelmektedir. Dinamometre üzerinde yazan kuvvet değeri bölme sayısına bölünerek bir bölmenin karşılık geldiği değer belirlenir. Burada neyden bahsettiğimizi somutlaştıralım. Şekilde görüyorsunuz bir dinamometre verilmiş ve bu dinamometre en fazla otuz Newton değerini ölçebiliyor ve üç bölmeden oluştuğu bize bilgi olarak verilmiş. Her bir bölme on Newton'luk kuvvete karşılık gelir. Aslında burada olan basit bir matematik işlemidir arkadaşlar. En fazla otuz Newton ölçebiliyorsa, üç tane bölmeden oluşabiliyorsa otuz bölü üçten eşittir on diyebiliriz. Ekrana hemen bir dinamometre ve ölçümü gelsin. En fazla elli Newton değerini ölçebilen ve on bölmeden oluşan bir dinamometre ile bir kutunun yere dik olarak uyguladığı kuvvet ölçülmektedir. Ve şekilde de gördüğünüz gibi dinamometrenin dış bölümüne dört bölme çıkmıştır. Şimdi bu dinamometrede her bir bölme kaç Newton'a karşılık gelir hemen hesaplayalım. on bölme varsa elli Newton ölçebiliyorsa en fazla elli bölü ondan her bir bölmeye beş Newton değer düşecektir. Yani her bir bölme beş Newton'luk kuvvete karşılık gelir. Şekilde de gördüğümüz üzere dört bölme dışarı çıkmışsa beş çarpı dörtten yirmi Newton'luk kuvvet ölçtüğünü söyleyebiliriz. Aslında burada birazcık matematiksel işlem yapmak gerekiyor. Yani ilk önce her bir parçanın değerini buluyoruz. Daha sonra kaç bölme dışarıdaysa onunla çarpıyoruz. Basit bir matematik işlemi çocuklar. Şimdi de geldik diğer dinamometremize. Bu dinamometrede en fazla altmış Newton ölçüm yapabiliyor ve altı bölmeden oluşuyor denmiş. Ve şekilde de bir kutunun kuvveti ölçülmüş ve dışarıya iki bölme çıkmış. Ne yapıyorduk? Ölçebileceğimiz maksimum kuvveti kaç bölme varsa ona bölüyorduk. Yani altmış bölü altı yaptık. Her bir bölme ne kadar ölçebiliyormuş? on Newton kuvvete karşılık geliyormuş. Çok güzel. Peki kaç bölme dışarı çıkmış? iki bölme dışarı çıkmış. iki çarpı ondan yirmi Newton buluyoruz ve kırmızı kutumuzun yere dik olarak uyguladığı kuvvet de yirmi Newton oluyor çocuklar. İşte bu olay bu kadar basittir. Şimdi de ekrana iki tane soru yazıyorum. Bu soruların cevaplarını da yorumlara bekliyorum. Bakalım öğrenebilmiş miyiz? En güzel açıklama yapan arkadaşımızın yorumunu sabitleyeceğim. Hadi bakalım şimdi de sıra sizde. Evet değerli çocuklar, bugün beşinci sınıf ikinci ünitenin birinci konusu kuvvet ve kuvvetin ölçülmesi konusunu birlikte tamamladık. Artık kuvvetin ne olduğunu, nasıl ölçüldüğünü ve günlük hayatımızdaki örneklerini daha iyi biliyorsunuz.
Konu pekiştirmesi için sizlere özel hazırladığım çalışma kağıdını açıklama bölümüne bıraktım. Mutlaka indirip çözmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda ise bu konuyla ilgili soru çözümlerini yapacağız. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için bildirimleri açarsanız ilk siz izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dnzhoca sizlerleydi. Fen bilimlerini severek öğrenmeye devam edin. Hoşça kalın.